Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizin arkadaşlar Speed Builders oyunu üzerinde Aziz var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serdar.
Arkadaşlar oyunun e, olayını anlatacağız. Size hemen şunu ezberlemem gerekiyor. E, zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Basitmiş bu.
Çok basit bir şey aynen.
Başladı.
Ee, arkadaşlar şu şekilde oluyor. Ee, size böyle bu şekilde bloklar veriyor ve build'inizi ezberleyip, yani build'i ezberleyip yapmaya çalışıyorsunuz ki e, hani ezberlemek basit ama sizin karşınızda böyle bir sürü e, rakipleriniz var.
Arkadaş.
Arkadaş çektim. <laughs> Rakipleriniz var ve onlarla beraber bu şekilde hız, zamanlı karşı kapışıyorsunuz. Ve e, işte zamanın sonunda kim kazanırsa o birinci oluyor. Yani en iyi yapan kazanıyor daha doğrusu. Bir de perfect çekme var böyle.
Aynen öyle. Ana ben yanlış yaptım bir şeyi.
Hadi hadi. Hadi. Bir dakika.
Ben neyi yanlış yaptım ya?
iki beş. Perfect geliyor. Babadan bir perfect.
Kanka ben neyi yanlış yaptım? Baksana bana be.
Hmm, neredesin ki sen?
Buradayım bak burada. Öbür taraftayım.
Oha. Oha çok kötü.
Eğlenmem inşallah.
<laughs> Aynen. Çok.
altmış beş aldım ama şu, şu, şu daha kötü bak.
Ben ben yüz aldım.
Aynı o patladı.
Arkadaşlar bu arada videoyu like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Like atarsanız cidden çok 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 sevinirim arkadaşlar.
Aynen öyle.
En az bir beş bin like gelirse cidden mutlu olurum. Bu ne ya?
Piyano kanka. Ayrıca abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Abi zor bu. Aynen, abone değilseniz de Aziz'in de ve benim kanalıma da abone olursanız sevinirim. Şimdi ben bunu çözeceğim hemen. Hemen yapıyorum. Abi bu ne? Heh. Şu şekilde bir şekil almıştı. Sanırım. Hoppa, bir kere yanlış yaptık zaten.
Ben bir şeyler yapacağım ama. <gasps>
Oğlum bu ne ya? Facebook açık kalmış arkadaşlar. Bu arada o mesaj size değil bana geldi. <laughs> Özür dilerim bundan dolayı sizden. Ee, ya mesaj değil, bildirim. Hemen bakalım, belki böyle gider. Olmazsa yandık zaten.
Arka tarafı full üçlü onam.
Burayı da böyle yaparsam. Aa, ben nerede hata yaptım ya? Aa.
Kanka bu sen misin?
Bakayım. Aa. Tam doğru yapıyormuşum Aziz. Bak tam doğru yapıyormuşum, görüyor musun? doksan altı aldım.
altmış sekiz. altmış sekiz.
doksan altı bak.
Oh.
Arkadaşlar bu mini game ben çok sevdim. Cidden size sevdiyseniz e, hani daha fazla çekebiliriz bundan.
Abi ben fazla konuşamıyorum arkadaşlar. Bir odaklanmaya çalışıyorum. Benim hafızam da o kadar iyi değildir. Bu easy.
Aa, en kolayı bak, en kolayı bridge.
Bu, bu arada bu build'ler de artık yani çıkmaya başladı hep.
Ee, sürekli çıktı yani karşımıza. Mesela piyanoyu ve az öncekini ilk defa yaptım. İlk çıkanı. Ama bunu
Ben piyanoyu görmüştüm de yapmamıştım.
ama bunu e, yapmıştım daha önceden.
Ya bu bayağı bir easy peasy yani limon squeezy, üstüne de bir o limonun içisi.
Hem de üç kere. İlk yapmak istiyorum şu anda ama o biraz zor olacak sanırım.
Ya büyük ihtimalle İlla ki bunu iyi bilen vardır.
Ve
Şahsen
ben biliyorum. Ama azıcık.
de ben gibi.
Kendini nasıl övüyor bak.
Ne alaka kanka?
Egos Gaming.
Yani şahsen görünüyor gibi. Her şey ortada yani. <laughs> Ve yani işte bayağı easy'ydi ya, herkes yaptı.
Pat. dört, dört saniye var. Yani kolay arkadaşlar.
Herkes yaptı oğlum. Hiç kimse yalanmadı galiba.
Bu da arkadaşlar bu arada Hypixel server.
Yok yok, Mineplex. Sağ tarafta yazıyor.
Ha, Mineplex, doğru doğru doğru. Bir dakika kanka, beni seçtik galiba.
Mineplex.
En son ben yaptım çünkü.
Hayır hayır. Sonu diye bir şey yok bunda, yaptıysa herkes.
Ha tamam, adamın teki yapamamış. Bu gitti.
Ha, onu patlatacak.
Anbukaru. Az kişi kaldık. Şu anda dört kişi kaldık. İ- İkimiz zaten Aziz'deyiz. Bir de iki, iki, iki tane farklı adam var.
Ben ilk üçe girmek istiyorum ya. Abi oraya hiç yapamıyorum ben ya.
Ha abi oraya diyor ki nerede sü- sütün diyor.
dört dört.
Ben bunu yapmıştım değil mi bir kere, hatırlıyorum.
Ana bu farklı oraya.
Aynen. Aynen, ben de fark ettim şimdi. Oreo'lar değişiklik gösteriyor demek ya. Vay anasını.
Vay ama bizi yiyorlar ha. Ama bu daha basit bir oraya gibi geldi bana.
Evet, cidden basitmiş. Bak bak, ilk bitireceğim şimdi, ilk bitiriyorum.
Ne lan bu? Ağır ol. Ağır ol ortak.
O kimdi? Grace.
Jax.
Hadi ya.
Jax diye biliyorum.
<clears throat> Güzel. Arkadaşlar bu arada e, olmuşsa eğer, olmuşsa diyorum çünkü yapmış yapmamış olabilirim.
Şahsen ağır ol ortak dedim yani.
Arkada da mavi ekranım var. E, yapmamış da olabilirim. Yani uymadıysa eğer şeyler falan, işler.
Yani ışık yetmez bir şey olur.
Yani ışık yetmezlik falan olmuştur ama elimden geldiğince yapmaya çalışacağım, daha güzel olur hem. Oo, boğa.
Oha lan. Ops.
<laughs> Zor lan.
Buradan sessiz alayım hemen. Abi <laughs> ben bir de onu sessiz alırken abi.
Abi. Abi çok zor ha.
Heh, ben sıçtım herhalde.
Ben asıl. Ya sen de ben de gittik yani.
Ben şöyle bir izleyeyim adamları da. Yapan da yok ki senden benden başka. Kanka bu baktığı yön de önemli, biliyorsun değil mi?
Bu tarafa bakıyor.
Tamam işte. Ben şu an bayağı öndeyim ha.
Galiba böyle bir şeyler vardı.
Sonra şöyle diyelim.
Bence böyle değildi. <laughs> Elimden geldiğince yapmaya çalıştım ve kafası biraz büyük olmuş, evet.
Ananı. Gözlerimiz olmuş mu? Kanka ben kaç aldım? Ben bayağı yaklaştım hele. altmış iki almış.
seksen beş.
altmış iki.
Hmm.
Ha, beni patlatabilir mi? Oh.
Oh.
İlk üçe girdim.
İlk üçteyiz, tamam, çok güzel.
Yo.
Şu anlık güzel.
Yo değiliz. Ha evet, ilk üçte tamam.
Güzel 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 güzel.
O skor tam abi.
Wow. Abi.
Yeşiller köşe.
Dur, kolay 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 kolay.
Kırmızılar burada.
Hı hı. Kırmızılar şurada. Kırmızını başlayacağım ben.
Ben de kırmızıdan başlıyorum.
bir, iki. Kaç tane kırmızı vardı, saydın mı?
Evet.
Söyle lan.
Oğlum eşit ayarlıklı. Bir oraya koy, bir oraya koy, bir oraya koy, bir oraya koy.
Hı, yanlış yaptım işte senin yüzünden. Hadi bir, iki, üç.
Şimdi
Heh. Şöyle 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 gidiyorsun. Sonra şöyle şöyle.
Şimdi
Sonra böyle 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 böyle.
buradan böyle. Ananın.
Doğru yapmadım, doğru yapmadım, doğru yapmadım. Hayır ya. Galiba ben yenildim.
Ya abi bu kırmızılar birleşiyormuş. Ben elenmiş olabilme ihtimalim var. Ben elendim. doksan.
yetmiş. yetmiş. Elendim.
Sen elendin herhalde. Aynen.
Ah.
bir ve bir kaldık abi adamla.
Neyse ben taktik vereceğim sana.
<sighs>
Of ya. Oo, bir. Basit aslında lan, dur. Ben göremiyorum ben buradan.
Şuraya.
Oralara geliyor. Evet.
Buraya.
Hı hı. Tamam başla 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 başla. Adam ilk koltuğu yaptı bu arada. Koltuğundan bakabilirsin. Koltuğu yanlış yaptı. Adam koltuğu yanlış yaptı.
Lan! Yaprak konulmuyor bunun üstüne.
Shift shift. Aynen aynen aynen. Kanka koltukları öyle değil. Öyle değil. Onun bir önü.
Böyle.
Bir önü. Hayır. Yanlış yaptın. Neyse.
Tam dur dur.
Bir önü çabuk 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 çabuk. Adam perfect çekti. Çekti perfect. Çektin. Oo güzel. Güzel. Ya, ben yapmasam yanlış yapacaktım.
Abi.
Aha. Çok basit. Çok basit.
Umarım. Zaman yeterse basit.
bir iki bir iki üç dört. Neyse artık sen ayarlaman lazım. Ben artık karışmıyorum. Aslında dört tane kanka. dört tane. Adam yapmaya başladı çoktan. Hızlı olman lazım. Hızlı. Adam tabanını bitirdi. Senden çok çok hızlı Azizo. İnşallah yapabilirsin. Adam bitiriyor baba. on bir saniye. Adam bitirdi. Çok fazla yaptın büyük. Sanırım. Bitti. Az yenildin. Zua! <laughs> Osas.
Abi çok kötü moralim bozuldu ya.
G G.
G G diyeyim bakayım. on yedi level'ım bu arada.
üç.
<laughs>
<laughs> Sadece bu oyunu oynayacağım galiba bu serverda ben. Ve Aziz de patladı.
Yani ben bu serverda başka bir oyun oynamıyordum ya.
Ben de üçüncü oldum bu arada.
Olsun, il-, ilk üçe girdik ya.
Güzel. Evet şimdi tekrar bir kere daha girelim.
Kazanmak aynen. Çünkü o, o da gerçi bu saatlerde girmek basit olur herhalde ya.
Hı hı. Ama girelim. Sıkıntı değil.
Yani çıkmayalım.
Hemen atacak zaten. İki kişi atsa yeter. Üç kişiymiş.
Yani iki kişi tamam baş. Bir de bir kişi daha girse, bir de bir kişi daha girse yirmi saniye olacak.
Bir kişi daha giriyor. Bir kişi daha girse. Hadi gir. Tamamdır.
Heh.
Oha dragon geldi.
Oha. Kanka bir dakika bir dakika bir dakika bana bak.
Kozmetik menü. Ne oldu?
Bana bakar mısın?
Bakıyorum baba.
Bir dakika bakma.
Ne yapıyorsun oğlum?
Mort nerede diye bakıyorum da. Heh. Bak.
Aa çok iyi. Evet geldim arkadaşlar. Az önce baskın oldu da. <laughs> Tekrar oyuna girdik zaten. Oy de. İlk başta bu nedir ya?
Oo. Kanka basit gibi.
Hı hı. bir iki üç. üç orada. Tamamdır.
bir, iki, üç, çat, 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 çat. Böyle değildi. Kim patladı lan? Adam quit çekti. Işığı yanmıyor benimkinin. Ondakinin yanıyordu. Bir dakika kanka, cidden ışığı yanması lazım. Nasıl yapacağız? Bitti. Perfect.
Nasıl yapıyorsun kanka?
Yaptım işte, bilmiyorum. Sen neredesin ki? Neredesin sen? Ha gördüm. Sen demişsin o. E sen neredesin Aziz?
Elemem de. Kanka şeyleri koyamadım ya.
Bilmiyorum, ben çektim. Perfect çektim ya. <clears throat>
Basitti canım.
Bayağı basitti.
Beni elemez umarım.
yüz.
yetmiş altı aldım.
yüz. Senden daha kötüsü var mı?
Çok korkunç dönerken ya.
Ha, Rachel Cooper. Kapı kapı şey.
Neredeyse o da yalnız benimle aynıymış ya. Bir tane blok koysaymış.
Hadi be. Ho şans.
He.
Abi bu ne? Amerikan futbol.
Abi Amerikan futbolu. Abi şu zombilerin yerini ezberleyeyim.
Ezberledim.
Mavi ve beyaz çizgi. Mavinin ikincisi ve beyaz çizgi. Buraya bir tane bundan.
Buraya bir tane, buraya bir tane bundan, buraya bir tane bundan.
İşte öbürü neydi? Ha şeydi ya, Y şeklindeydi.
bir, iki, üç. Perfect çekemedim. Ha, nedenini anladım. Açık yeymiş kanka.
Biliyorum. Perfect.
Niye benim olmuyor ya?
Hop. Kanka
What the fuck?
ortalamayı yapamamışındır belki.
Aynen aynen aynen, sıkıntı. Ne? Niye olmadı aynen daha ya?
Kanka bir tarafı şey, bir taraf uzun bir taraf elenmezsin ya.
Hayır ya. Elenmem herhalde ya. Kaça verdi acaba? yetmiş sekiz mi?
Güzel.
What? Oh.
Oh.
Dedim gidiyorum baba. <laughs> Çok korktum. Evet, bu da gitti. Bu da patladı.
Abi heyecan dorukta.
Aynen. O. Bu basit.
Aha. Bunu bunu görmüştüm.
Bu basit.
Ama şu şu şunu şunu tamam.
Hı hı. Tamamdır. Tamamdır. Bir şey görmüştüm ama dur. Bir. Kaç tane yukarı acaba Aziz? Sen böyle gördün mü?
on tane blok verdi bize. beş sağa beş sola.
Hı hı. Tamam şöyle o zaman.
Sonra içine bundan.
Şurayı kıracaksın. Buraya bundan. Buraya bundan. Şuraya şöyle. Değil mi lan? Sonra böyle. Böyle. Aha, perfect vermedi. What the fuck?
Perfect yapan var mı? Var. Aa, niye kırıyorum her seferinde bloğu ya?
Ulan üçlüler oraya gelecekmiş. Tam tersiymiş.
Hı hı. Kaç verdi? yetmiş altı.
seksen üç.
Kaç? Ben elendim.
Elenmedin, elenmedin. Bir kişi yanlış.
Ben elendim baba. Bak tam tam geri döndürecektim.
Ana. Sen şeyi çok yanlış yapmışsın ya.
Neyi?
Şu adam elen Tor.
Oo, bu zor ya biraz. Gözüken yani.
Vallahi.
Çabuk ezberle kanka. Sen neredesin? Ha, gördüm seni. Tamamdır, yaparsın.
Örümceğin üstte. üç.
iki, üç, dört. üç, dört öyle gidiyor. Hadi. Yapan çok hızlı gidenler var. üç, dört, üç, dört. Aynen öyle. Hı hı. Aynen. Bakayım. İçinde doldurman gerekiyor.
İçinde mi doldurmam gerek?
Çabuk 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 çabuk. Sonra kırmızı yap etrafını direkt. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Yap yap bir kat, aynen öyle yap. Sonra e, çiçek gibi sarı. Yap yap yap. Ortada turuncu. Ah be.
Hah! Elenmem de.
Ah be.
Perfect yapsam kötü olmazdı.
Adam seninle aynı yapmış. Bir tanesi.
Perfect yapsam kötü olmazdı.
Aynen ya. Üf, çok çok bir tane saniyeyle kaçırdın ya. Güzel. Ama hızlı yaptın yani.
İlk üçteyim yine ya.
İlk üçtesin aynen. Hop, bu ne lan?
Bu ne ya?
Mum galiba.
Ama basit bir şeye benziyor. Altı öyle bir üstü şey.
Bakayım ben aynen. Ya anladım, tamam yap hadi yap.
Ana redstone bloğu neredeydi?
Yeni işte. Hı hı.
En üstte miydi?
Koy onları, koy koy.
Hop.
Yap işte, yap çabuk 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 çabuk. Aynen. Öyle daha mantıklı şu anda aynen. Kenarlara koyuyor muydun? Hayır, koymuyordu, tamam. Bir kat yap. Sonra e, sonra şey yap.
Ben şu an
E, öyle yap. Ortaya da şey koy. Evet.
Hmm, yeah. Kopya çektim adamdan.
Aynen, yandakinden değil mi? Ben de gördüm. O kafana, kafana o tarafa döndü.
Ee, sonrasında abi hepimiz aynı.
<laughs>
Yo, biri çıkmış mı?
Aa, herkes perfect çekti.
<gasps>
Oha. O what the hell? Bir dakika.
Böyle.
Öyle öyle öyle.
Böyle böyle böyle. Tamam.
Koy koy koy. İlk baştaki yanlış. Galiba.
Bu mu yanlış?
Bilmiyorum. Tam doğruymuş galiba. Bakayım.
Bir dakika, neyi yanlış yapıyorum?
Yanlış işte. O bir geride olacak. Ya da öbürü bir yerde olacak. Öbürü bir yerde olacak. Orada aynen. Heh. Adam bitirdi lan neredeyse. Çabuk yap. O yanlış. Evet. Evet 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 öyle evet. Çabuk bitir abi. Çabuk koy onu. Kenarlara koy. Koy koy koy. Aynen aynen.
Kır onları da, fazla blokları da. Abi ne yaptın onu, niye oraya koydun boş boşuna?
Yanlış mıyım? Çok mu kötüyüm acaba?
Atacak seni, diğerleri ikisi de perfect çekti zaten. Hı hı.
Perfect mi çekti ikisi de? Siktir.
Gittin kardeş. Neyse zaten e, bu videodan da bu kadardı.
Aynen, zaten zamanımız kısıtlıydı.
Aynen, zamanımız da kısıtlı zaten, on beş dakika. Arkadaşlar daha fazla bir şekilde e, Speed Builders gelmesi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi bu videodan bu kadar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.